Bizans İmparatorluğu'nun en büyük mirası mimarisiydi. Ayasofya, görkemli surlar ve altın mozaikler hala ayakta. İmparator Justinianus'un hazırlattığı Corpus Juris Civilis, yani Justinianus kanunları, Avrupa hukukunun temeli oldu. Bizans'ın dini sanatı mozaiklerle yükseldi. İsa, Meryem ve azizlerin tasvirleri, inancın sanatla birleştiği örneklerdi. Ortodoks Kilisesi İstanbul'dan dünyaya yayıldı. Patrikhane, bugün bile Ortodoksluğun kalbi olmaya devam ediyor. Bizans'ın sanat anlayışı mozaiklerde zirveye çıktı. Altın taşlarla işlenen ikonalar, hem dini hem estetik bir miras bıraktı. Bizans ordusu, disiplinli lejyonları ve surlarıyla yüzyıllarca ayakta kaldı. Theodosius surları, tarihin en güçlü savunma yapılarından biri oldu. İpek yolunun batıya açılan kapısı Bizans'tı. Baharat, ipek ve altın, İstanbul limanlarından Avrupa'ya taşındı. Bugün bile İstanbul'da Bizans izleri var. Surlar, mozaikler ve kalıntılar bize geçmişi hatırlatıyor. Bizans'ın mirası Avrupa'ya yayıldı. Sanat, hukuk ve kültür, Orta Çağ Avrupa'sını şekillendirdi. Beşinci bölüm burada sona eriyor.